Atomun tarihsel sürecinde birçok aşamalardan geçti. Günümüze kadar ulaştı. Uzun yıllar atomun en küçük yapı taşının protonlar, nötronlar ve elektronlar olduğunu düşünüyorduk, değil mi? Hep böyle biliyoruz. Yapılan deneylerle aslında atomun en küçük yapı taşının protonlar ve nötronlar olmadığını, bunlardan da çok daha küçük alt yapılar olduğunu fizikçiler, bilim adamları keşfettiler. Ama teknolojinin gelişmesiyle, özellikle parçacık fiziğindeki gelişmelerle, belki duymuşsunuzdur, CERN diye bir laboratuvarımız var İsviçre'de. Atom modeli de standart model olarak adlandırılırlar. Nötronlara isim olarak benziyor, bazı özellikleri de benziyor ama nötrinolar ve biliyorsunuz ki elektronlar böyle ikili, üçlü, dörtlü gruplar oluşturmazlar. Hep tek tek takılırlar. Bu bilgilerin ışığında o zaman soruma cevap verebilecek olan var mı? Sizce proton ve nötronlar hangi atom altı parçacıkların birleşmesiyle oluşur? Baran?
Kuarklar.
Doğru cevap. Proton ve nötronlar hangi atom altı parçacıkların birleşmesiyle oluşur? Baran?
Kuarklar.
Doğru cevap. Hazır konumuz buraya gelmişken, birazcık da CERN'den bahsetmişken, belki duymuşsunuzdur, haberiniz vardır. İçimizden bir arkadaşımız bu İsviçre'deki dünyanın en büyük fizik laboratuvarlarından biri olan CERN'e Türkiye'den tek ve okulumuzu da temsil etmek üzere seçilen Baran Ekin Canpolat. Tam burslu olarak kabul gördü. Dünya genelinde 650'den fazla öğrenci başvurdu. Bireysel başvurular oldu burada.
Gelecek hakkında aslında benim hayalim tıp fakültesi okumaktı. Fakat önüme fizik kapısı da açıldı. Kanser tedavilerinde atom altı parçacıkların da kullanılabildiğini biliyorum. Bundan dolayı da çalışmalarım için gayet elverişli bir ortam oluşacaktır.
İsviçre'deki CERN'e 3 yıldır yürüttüğümüz çalışmalar sonucunda kabul aldık. Biz bu çalışmalarımızın hepsini belgelendirdik. Ondan sonra CERN'ün iletişim mailini gönderdik. Bunun İngilizce sınavları da oluyordu. Bunları da başarıyla verdik. Onlar da bize bir sertifika verdi. Bunun sonucunda da başvurumuzu yaptık. 3 yıldır yürüttüğümüz çalışmalar derken de yürüttüğümüz konferanslar, bilim insanlarını davet ediyoruz. Online konferanslar, seminerler veriyoruz. Bunun sonunda da emeğimizin karşılığını aldığımızı düşünüyorum. Oradaki bilim insanlarından STEM, mühendislik ve fizik alanlarından atom altı parçacıklar hakkında ve bu çalışmalar hakkında bilgi alacağım. 650'den fazla öğrencinin başvurduğu bir program aslında, bir kamp bu. Dünya üzerinde 80'den fazla ülke başvurdu buna ve yalnızca 60 ülke kabul oldu. Türkiye'de bu ülkelerin arasında.
Ben 650'den fazla finalistin arasından seçildim. Bunun adına da, ülkem adına da, kendim adıma da gururluyum. Türkiye'den bir tek ben seçildim. Öğretmenlerime çok teşekkür etmek istiyorum. Bana bu süreçte çok iyi danışmanlık yaptılar ve beni desteklediler. Ondan dolayı da Esra Tuğçebal ve Duygu Güney'e ve ayrıca okul müdürümüze de bize bu imkanları sunduğu için çok teşekkür ediyorum. Benim aslında hedefim tıp fakültesi. Yani tıp alanında kendimi geliştirmek. CERN'le tıpı nasıl ilişkilendirdiğinizi soracaksınız bana. Atom altı parçacıklar ve parçacık fiziğiyle kanser teşhislerinde önemli bir etken. CERN'deki bu deneylerde bunları gözlemleyip ülkeme geldiğim zaman ve gelecekte bunları kullanmayı hedefliyorum.
Proje tabanlı eğitim yapıyoruz. Bir proje okuluyuz. Sınavla öğrenci kabul ediyoruz okulumuza. Ve öğrencilerimiz okulumuza geldikten sonra birçok alanda projeler geliştirmelerine, kendilerini göstermelerine olanak sağlamaya çalışıyoruz. Bu sebeple okulumuzda farklı alanlarda, farklı kültürlerde proje tabanlı eğitim yapmaya çalışıyoruz. Öğrencilerimize hiçbir şeyin imkansız olmadığını aşılamaya çalışıyoruz. Bu projeye, bu CERN kampına başvururken de Türkiye genelinden sadece bir öğrenci kabul edileceğini, hatta belki onun bile olmayacağını söylendi bize. Çünkü 80'den fazla ülke başvurmuştu, sadece 60 öğrenci kabul görecekti. Ama biz yine de neden bu bir öğrenci bizim okulumuzdan olmasın moduyla yola çıktık. Okulumuzda yaptığımız faaliyetleri, öğrencilerimizin şimdiye kadarki çalışmalarını, background'unu, derslerinde ne kadar başarılı olduğunu, İngilizceye ne kadar hakim olduğunu, burada yapacağı çalışmaların bizim için, ülkemiz için, okulumuz için ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalıştık aslında başvuru sırasında. Ve sonuçta da kazanmasının ya da orada tam burslu eğitim alabilmesinin hem sevincini yaşadık hem de gururunu yaşadık. Bence bu sayede birçok öğrenciye de ilham oldu Baran. Çünkü hiçbir şey imkansız değil. İstedikten sonra hayallerimize ulaşmanın, isteklerimizi gerçekleştirebilmenin aslında çok kolay olduğunu, sadece bunun için çaba sarf etmemiz gerektiğini görmüş olduk bence. Birçok öğrenciye ilham olacağını ve dönüşte oradaki bilgileriyle, oradaki gözlemleriyle, oradaki deneyimleriyle aslında dünyaya çok daha farklı bir gözle bakacağına eminiz.
Baran'ın İsviçre'ye gidiş aşaması çok fazla çetrefilli süreçlerle geçti. Yani 3 yıllık bir çalışma sonucunda biz bu İsviçre kabulünü alabildik. Ve bizim için gerçekten sürpriz oldu. Oradaki sürecinde Baran bu arada tam burslu bir şekilde gidiyor. Yani seyahat ve konaklamayı her şekilde onlar karşılayacaklar. Ve tam bursla CERN yolcusu olarak devam edecek. Baran'ın oradaki süreci bir hafta sürecek. Pazar günü gidip pazar günü geri dönecek.
Ve o dönüş sürecinde de bütün deneyimlerini bizlere aktarabilecek. Orada farklı Türk ve dünyanın her yerinden mühendislerle iletişim kurabilecek. Aynı zamanda Türk kültürünü tanıtabilecek. Baran çok yönlü bir kişilik. Aynı zamanda bağlama çalabilen ve sesi de güzel olan bir arkadaşımız. Orada da Malatya'dan, Türkiye'den çıkan bir gurur olarak hepimizi temsil edecektir diye düşünüyoruz.
Ana sloganımız Öğretmenler Odası'nda ana temamız hep şu. Bu ülkeye borcumuz var, bu bayrağa borcumuz var, bu vatana borcumuz var, bu evlatlara borcumuz var temasını işliyoruz. Bütün birikimimizi, tecrübemizi, efendime söyleyeyim öğrendiklerimizi çocuklarımıza aktarmamız gerekiyor. Çünkü bize emanet edilen bu toprakları bu gençler ileriye, daha ileriye taşıyacaklar. O anlamda hakikaten ben öğretmen arkadaşlarıma samimi gayretleri için teşekkür ediyorum. Hani Baran'da bahsettiler. Bu 3 yıllık, 4 yıllık bir çabanın sonucu. Hakikaten çok çok okul adına, öğretmen arkadaşlarım adına, Kocaeli'miz adına çok gurur verici. İnşallah önümüzdeki süreçte bu daha da artarak devam edecek. Çünkü biz tarlaya tohum ekmeye devam ediyoruz. O tohumlar elbet bir gün verecektir. Hani sefer bizden, zafer Rabbimizden. Biz çalışacağız, çabalayacağız. Gençler de öğretmen arkadaşlarımız da bize ayak uydurduğunda çok güzel sonuçlar alacağız. Türkiye'den tek öğrenci katılıyor. İki tane danışman öğretmen arkadaşımız disiplinler arası eğitim kapsamında inanılmaz destek verdiler. Öğrencilerimizi inanılmaz takip ettiler.